Who thinks that Maria is supportive diyor arkadaşlar. Yani Maria'nın destekleyici birisi olduğunu kim düşünüyor demiş. Linda, she is always near me when I need it. I need demiş arkadaşlar. Ne zaman ihtiyacım olursa benim yakınlarımda, yanımda demiş. E, dolayısıyla Linda o zaman e, Maria'nın ne olduğunu düşünüyor arkadaşlar? Destekleyici bir insan olduğunu düşünüyor. E, dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneğidir. What do you say to your friend? Arkadaşına ne dersin demiş arkadaşlar. O halde parçamızı okuyalım. Your best friend invites you to a pop concert on Saturday afternoon. Cumartesi öğleden sonra en iyi arkadaşın seni bir pop konserine davet etmiş. You really want to go because you like pop music but you are busy on Saturday. Cidden gitmek istiyorsun fakat e, çünkü neyi seviyorsun? Pop müziği seviyorsun. Fakat e, cumartesi günü meşgulsün. You must refuse the invitation. E, davetiyeyi reddetmek zorundasın demiş arkadaşlar. O halde arkadaşımıza ne deriz biz? C seçeneğine bakalım öncelikle. Pop music is my favorite. Pop müzik benim favorim. Fakat I must help my mom. Anneme yardım etmeliyim. Bu bir hem refuse yani e, reddetme cümlesidir arkadaşlar ve pop müziğini de sevdiğini söylüyor. E, dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir. Who does not talk about the school rules diyor arkadaşlar. Kim e, okul kuralları hakkında konuşmamakta demiş. Lisa, you must be quiet while your teacher is talking. Öğretmenin konuşurken sessiz olmalısın. Bir okul kuralıdır. Ronald, you must tidy up your room regularly. Düzenli olarak odanı temizlemelisin diyor arkadaşlar. Bakın, okul kuralı değildir bu. Kimberly ise you mustn't run in the classroom. Sınıfta koşmamalısın. Bu bir okul kuralıdır. Steven ise you must come to class on time. Derslerine zamanında gelmelisin. Bir okul kuralıdır. Dolayısıyla okul kuralı hakkında konuşmayan Ronald'dır. Yani doğru cevabımız B seçeneğidir. Which of the following words cannot you use in any of the sentences above diyor arkadaşlar. Aşağıdaki e, kelimelerden hangisini herhangi bir cümlede, yukarıdaki herhangi bir cümlede kullanamayız demiş bize. Sarah okuyalım öncelikle. It is easy to make omelette. Omlet yapmak kolay. Let me tell you how to make it. Ee, nasıl yapacağını söyleyeyim. Burada bla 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 put some oil into a pan and heat it diyor arkadaşlar. Yani e, biraz yağ dök ve onu ısıt diyor arkadaşlar. O zaman buraya first yani ilk olarak biraz e, oil yağ dök demesi gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla first buraya gelecektir. Anthony ise if you want to cook a delicious meal, lezzetli bir yemek pişirmek istiyorsan you should blah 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 some potatoes diyor arkadaşlar. Birazcık patates ne yapmalısın? Onu bilmiyoruz. Devamını okuyalım. I mean you should cook potatoes in hot oil diyor arkadaşlar. Yani patatesleri e, sıcak yağda Pişirmelisin diyor arkadaşlar burada. E, dolayısıyla o zaman bu ne demektir? Kızartmak demektir. Yani buraya fry, kızartmak gelmesi gerekiyor. B seçeneği doğru olacaktır. Carol ise mix all ingredients, içerikleri yani malzemeleri karıştırın and blah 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 the mixture into a baking pan. Ee, kek tavasına arkadaşlar karışımı yerleştirin demesi gerekiyor. Dökün demesi gerekiyor burada. E, dolayısıyla pour yani dökmek buraya gelecektir. Kullanmadığımız hangi kelime var? Boil yani kaynatmak. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. According to information above, who can join the picnic diyor arkadaşlar. Yani yukarıdaki bilgiye göre kim e, pikniğe katılacak diye sormuş. Dorothy'ye okuyacak olursak. Hi friends, merhaba arkadaşlar. There is a picnic organization next Saturday. Gelecek cumartesi bir piknik organizasyonu var. We are going to the green forest. Ee, yeşil ormana gideceğiz diyor. There will be sandwiches and beverages diyor. İçecekler ve sandviçler olacak. Would you like to join us? Bize katılmak istiyor musun? These are the plans of Dorothy friends for next Saturday diyor arkadaşlar. Yani Dorothy'nin e, arkadaşların planları Cuma, haftaya cumartesiki planları aşağıdaki gibi demiş. Nancy will watch a movie with friends at the cinema. Nancy arkadaşlarıyla birlikte sinemada film izleyecekmiş cumartesi. Dolayısıyla Nancy katılamaz. Richard uh, da, Richard does not have any plans for Saturday. Richard'ın ise cumartesi günü bir planı yokmuş. Bakın Richard katılabilir o zaman. E, dolayısıyla bize hangisi katılabilir diye soruyordu. E, C seçeneği Richard doğru seçenektir. Which of the following order is correct to make a telephone conversation diyor arkadaşlar. Yani telefon e, iletişimini düzgün hale getirin demiş. Düzgün hale aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Evet, biz burada bakacak olursak ilk başta üçü alalım. Hello, merhaba, this is David speaking. David konuşuyor. Is Jeff there? Jeff orada mı diye sormuş arkadaşlar. Ondan sonra bire bakacak olursak he has gone out. Dışarıya çıktı. Bakın düzgün mü? Oluyor mu? Oluyor. Biri alabiliriz o zaman. Would you like to leave a message? Ee, mesaj bırakmak istiyor musunuz? O halde bundan sonra evet istiyorum. Yes please. Evet lütfen. Bakın beş buraya gelecek o zaman arkadaşlar. Yes please. Can you tell him to call me back? Beni tekrar aramasını söyler misiniz demiş arkadaşlar. Geri aramasını söyler misiniz? Sonrasında ise dörde bakalım. Sure, elbette. I take it. Not aldım. I will tell him. Ona söyleyeceğim diyor arkadaşlar. dört buraya uygundur o zaman beşten sonra. Sonrasında ise thank you so much. Teşekkür ederim. altıda ise you're welcome. Önemli değil e, gelmiş olması gerekiyor. E, dolayısıyla doğru sıralama B seçeneğindeki gibi olacaktır. Yani B seçeneğimiz doğru seçenektir.
Why cannot George chat online diyor arkadaşlar. George niye online bir şekilde chatleşemiyor diye sormuş. Patricia, hello, this is Patricia calling. Merhaba, e, Patricia arıyor. Can I speak to George? George'la birlikte konuşabilir, George'la konuşabilir miyim demiş. George ise hello Patricia, it's me, George. Merhaba Patricia, e, benim George demiş. How are you doing? Ne yapıyorsun diye sormuş. Patricia ise oh, I am fine. İyiyim. Would you like to chat online at three p m after school demiş arkadaşlar. Yani e, benimle birlikte online chatleşmek ister misin okuldan sonra? I want to tell you something important. Sana önemli bir şey söylemek istiyorum. George ise I am sorry but I can't. Ee, özür dilerim fakat yapamam. My internet is broken. Do you mean the connection? Ee, bağlantısından mı söz ediyorsun demiş arkadaşlar. Ee, internetim gitti. Patricia ise bağlantısından mı söz ediyorsun diye sormuş. George ise yes, it isn't working. Evet, çalışmıyor demiş arkadaşlar. Dolayısıyla George niye chat online yapamıyor arkadaşlar? Chatleşemiyor. E, çünkü interneti gitmiş. Dolayısıyla biz burada D seçeneğine bakacak olursak. Because çünkü he can't connect to the net. İnternete bağlanamıyor. Doğru olacaktır. Cevabımız D seçeneğidir. Which of the following questions completes the dialogue above diyor arkadaşlar. Yani aşağıdaki sorulardan hangisi e, diyaloğu tamamlar diye sormuş bize sorumuz. Donna, hey Lisa, merhaba, e, Lisa demiş. Did you see the brochure about rafting? Rafting ile alakalı broşürü gördün mü? Lisa ise no, I didn't see. Hayır, görmedim. Donna ise what about joining it? It's a great adventure demiş. E, katılmaya ne dersin? E, iyi bir macera, eğlence olur demiş arkadaşlar. Lisa ise bir soru sormuş. Donna ise ah, there is no information about it. But there is a telephone number. Bunun hakkında hiçbir bilgi yok fakat e, telefon numarası var. We can call and ask. Arayıp sorabiliriz demiş arkadaşlar. O zaman Lisa'nın sorduğu soru broşürde olmayan bir, cevabı olmayan bir soru olması gerekiyor arkadaşlar. E, sırasıyla şıkları okuyacak olursak. A seçeneğinde where will it take place? Nerede olacak burada mevcut mu arkadaşlar? Bakın place'te Storm River yani Storm nehrindeymiş. Dolayısıyla A seçeneğinin cevabı var. B seçeneğinde ise how much does it cost? Ee, ne kadar para diye sormuş arkadaşlar. E bakacak olursak burada onunla alakalı bir bilgi var mı? Bu broşürde yok. Dolayısıyla Lisa bu soruyu sormuş olması gerekmekte. Yani cevabımız B seçeneğidir. Which of the following questions does not Kimberly ask to Michael demiş arkadaşlar. Kimberly'nin Michael'e sorduğu, Michael'a sorduğu sorulardan birisi değildir demiş. Kimberly, what do you usually do after school? Okuldan sonra ne yaparsın diye sormuş. Mich, e, Michael ise I go to dance club twice a week. Haftada iki kez dans kulübüne giderim. Kimberly ise bir soru sormuş. Michael ise arkadaşlar on Tuesday and Thursday demiş. Demek ki bakın burada Michael ne demiş? Cumar, e, Salı günleri ve Perşembe günleri demiş. O zaman Kimberly direkt gün sormuş arkadaşlar. Hangi günler gidiyorsun diye sormuştur. E, burada hangisidir bu? On which days do you go to dance club? Dans club'ına hangi günler gidiyorsun sorusu buraya gelecektir. Dolayısıyla C seçeneğini eleriz. Sonrasında Kimberly yine bir soru sormuş. Michael ise with my classmate Carol and Tim. Okul e, sınıf arkadaşım Carol ve Tim'le birlikte demiş. E, dolayısıyla kimle birlikte gidiyorsun diye sormuştur. Yani who do you go to the dance club with? Kiminle birlikte gidiyorsun sorusu buraya gelecektir arkadaşlar. Sonrasında ise yine bir soru sormuş. Michael ise we learn salsa and rumba dance. E, salsa ve rumba öğreniyoruz demiş arkadaşlar. Yani hangi dansları öğreniyorsun diye sormuş ola e, sormuş olması gerekiyor burada Kimberly'nin. Dolayısıyla A seçeneğinde which dances do you learn at the course? Kursta hangi dansları öğreniyorsun? Buraya gelecektir. Yani A seçeneğinde eleriz. Burada sormadı soru when did you start going to the dance club? Ee, dans kulübüne gitmeye ne zaman başladın sorusu arkadaşlar e, yanlış olacaktır. Burada eşleşmeyecektir. Dolayısıyla D seçeneği doğru seçenektir. Which of the following is correct according to the information above? Yukarıdaki bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sormuş bize sorumuz arkadaşlar burada. David broke his leg and he will rest at home for a while. Bir süredir e, evinde dinleniyormuş arkadaşlar. Çünkü e, ne yapmış? Bacağını kırmış. It's boring to stay at home. Evde kalmak sıkıcıdır. So he tries to do fun things every day. Her gün e, eğlenceli şeyler yapmaya çalışıyormuş. Here are his activities during each day. Her gün yaptığı aktiviteler aşağıdaymış arkadaşlar. Pazartesi günü ne yapıyormuş mesela? Film izliyormuş. E, o zaman sırasıyla biz şimdi ne yapalım? Şıklarımızı okuyalım. A seçeneğinde he watches a film once a week. Haftada bir kez film izlemekte demiş arkadaşlar. E, burada bakacak olursak sadece pazartesi günleri film izlemekte. E, dolayısıyla A seçeneğimiz doğru oluyor arkadaşlar. Bize de doğruyu sorduğu için cevabımız A seçeneğidir.